Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımız olan Gökberk Demirci, Özge Yağız bildiğiniz gibi Bodrum'da tatildeler arkadaşlar. Tatilden aşk dolu karelerini bizlerle paylaşmışlar. Arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın gece eğlencelerine olan fotoğraflar herkes tarafından çok beğenilmiş. Aşk dolu fotoğraflarda Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın birbirlerini çok sevdikleri ve herkesle fanlarıyla, yani onların hayranlarıyla olan fotoğraflarını, onlarla olan videolarını paylaşmışlar ve onların çok samimi, çok iyi birileri olduklarını herkes söylüyor. Arkadaşlar, Yemin dizisinde tanışıp aşk yaşayan ünlülerimizin sevgili aşkları dillere destandır. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.